To see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki oynuyoruz. Yani geçen de videosunu çekmiştim biliyorsunuz. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Ama hava çok sıcak, bunu söylemek istiyorum. Şimdi oyunumuza girdik. E-postamızı bir kontrol edelim, bakalım neler gelmiş. Banka, paraya mı ihtiyacınız var, bir yar-, biz yardımcı olalım demiş. Yeni işletmeler için verdiğimiz uygun koşullu kredilerimize ilginizi çekeceğini düşündük. İşinizi sürdürmek için kaynağa mı ihtiyacınız var? Merak etmeyin, biz buradayız. Lütfen bankamızı ziyaret edin diyor. Hmm, bu ne? Banka kredi teklifleri, bir dakika. Günlük iki bin sekiz yüz euro, yüz bin euro alıyoruz. Şimdi buradan çıkıp tekrar girebiliyor muyum? Onu merak ettim. Bakın önce bir dolan, dolaşayım. Bir bakayım, e, şirket açma fiyatlarına falan bakayım. E, bakalım abi bir dakika, bu şirket nerede? Şirket bölümü. Çekici yöneticisi, şoför, garaj yöneticisi, ga-, garaj satın alımı. Daha fazla garaj satın al diyor. Çekici parçaları, çekici beceriler. E, ben göremedim bu arada. Hmm, bir dakika, şu seçeneklerden ses bölümü nerede? Bir dakika, ses bölümü, seçenekler, ses. Biraz müziği kısmak istiyorum. Özür dilerim ama, e, umarım, e, müzik sesini... Aa, müzik sesi değilmiş. Oyun arayüz müziği, okey. Tamam abi, kıstık. E, şimdi bakmak istiyorum bir dakika. Kariyer, beceriler, çekici galerileri, çekici parçaları, banka, seçenekler, araç gezgini. Araç gezgini nedir? E, ben alim isterseniz ya. yüz binliği alim. Bunu alamıyoruz ama bunu alabilirim. Ödeme vadesi otuz beş gün, faiz oranı yıllık yüzde on sekiz. Okey. Günlük taksit iki bin sekiz yüz seksen sekiz euro. Aldık abi. Şu an yüz bin euromuz mu var? Bakiyemiz nerede? Evet, yüz dört bin. Ee, e şimdi kanka, e, neyse ben devam edeyim. Ben bunu ararım bu arada. Süre basacağım bir dakika. Dur. Dünya haritasından. Aberdeen'den Glasgow'a gitmiştim bildiğiniz üzere. Ee, tekrar buradan mı gitsem acaba? Neyse, sıkıntı yok. Glasgow'dan dur. Dur, Glasgow'dan Edinburgh'a gireceğim. Glasgow'dan Edinburgh'a gireceğim. Sürecek bir çekiciye sahip olmadığınız için oyun dünyasında serbestçe gezinemezsiniz. Bir tane satın alabilirsiniz. Ee, çekici mi alacağım? Çekici galerileri. Okey. Çekici alıyorum. Bir dakika. Newcastle. Aberdeen. Aberdeen'e tekrar gidelim. Aynen. Ha, otomatik mi gidiyoruz? Bir dakika bakalım.
Bakiyeniz yüz dört bin. Araç ne kadar? Liste fiyatı yüz on iki bin. yüz on iki bin euro. yüz on yedi bin. Ben yüz binlik arıyorum. Yok mu burada? Teşekkür ederim kanka. Ben şimdi diğer tarafa bakacağım. Bir dakika. Çekici galerileri. Şuraya bakalım. Aynen gezmek istiyorum kanka. Ne kadar? yüz on altı bin. Hmm, kendime uygun bulamıyorum ya. Neyse biraz daha para kısarız. Sorun yok. Sür. Sıkıntı yok kanka. İkinci elimizde de şey yapabiliriz. Hem. Aberdeen, Glasgow. Hmm. Hayır. Ben şeye gitmek istiyorum. Glasgow'dan Aberdeen'e değil kanka. Glasgow'dan şeye. Ama parası en yüksek olanı yapacağım. üç bin dokuz yüz otuza var. O herhalde en pahalısı olan olarak biliyorum aynen. Aynen kanka. Yapacak bir şey yok. Carlisle'ye gidiyoruz. Glasgow'dan Carlisle'ye gidiyoruz. İşe al dedik ve başladık. Eh, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Geldik abi. Çok iyi. Daha içeri dizayn etmedik. Daha hiçbir şey yapmadık. Sıkıntı yok. Ne oldu? Şimdi direkt çıkıyor muyum? Hazır mı her şeyimiz? Hazır gibi. Dönüp çıkacağız. Yavaş, yavaş bir şekilde, yavaş bir şekilde. Çok iyi. Süper. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sol tarafa git diyor. Sol tarafa mı gideceğiz? Yok. Sağa döneceğiz. Aç, açar mısınız kapıyı? Kapı. Kapı açılmıyor la. <clears throat> Dur bakalım başka bir yere gitmem. <clears throat> Ben boğazım. Başka bir yere mi gitmem gerekiyor anlamadım ki. Kanka hava çok sıcak diye vallahi gittim. Bir bardak su, bir bardak enerji içeceği aldım. Ha, buradan gidiyoruz herhalde. Aynen. Güzel kömür taşıyoruz. Hoş abi. D A F, D A F markalı bir tırımız var. Yavaşça ilerleyelim. Yavaşça ilerleyelim. Buradan çıkacağız galiba. Ee, nereden çıkacağız galiba? Buradan da çıkamıyoruz. Nasıl bir yer ya? Ben mi yanlış bir şey yapıyorum yoksa? Tekrardan hızlı hızlı bir şekilde. Aynen. Ben mi yanlış yapıyorum anlamadım ki. Çıkışı bulamadım. Ham benzin gidiyor benzin. Şöyle içten sürelim. Yanıma bir bardak enerji içeceği, bir bardak su aldım. Beni ancak kurtarır. Yani içiyorum yavaş yavaş bakalım.
Şuradan çıkış yok. Şuradan mı gitmem gerekiyor? Aa evet. Haritaya baktığımız zaman yok, buradan da çıkış gözüküyor. Çok garip. Bu arada Euro Truck Simulator ikiyi fazla oynamadım. Yani fazla da oynamıyorum. Video dışında da oynamıyorum. Çünkü videoya e, bir videoda olsun diye. Okey kanka. Bu yol burayı gösteriyormuş yani içeri girerken. Dışarıdan geldiğimiz zaman. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sadece videoyu beğenmeniz yeterlidir benim için. Allah'a emanet. Allah'a emanet kardeşim. Görüşürüz. Şimdi abi nereye doğru yola çıkmıştık? Yeni bir e-postamız mı var? Okey. E-postamıza bakalım kanka. Hiç kısa mesajımız yokmuş. O nasıl oluyor şimdi? Ha, şuna, şuna mı tıklıyoruz? Tamam. Kendi aracına sahip şoför aranıyor. Çok sayıda teslimat için kendi çekicisine sahip usta şoförler arıyor. İş başına beş bin üç yüz euroya kadar iddialı ücretler. Glasgow şehrindeki ofisimize lütfen bizzat başvur. Abi araba almam gerekiyor bir an önce ya. Şu işi bitirim ve bir araba fiyatlarına bir tekrardan böyle bir detaylı bir bakayım. Kendime bir araba alacağım en azından. O arabayla para kazanırım. Hadi abi. Biz bu arada günlük fiyatına baktık ama ne kadar ödeyeceğiz, ne yapacağız? Hiç öyle şeylere bakmadım. Saatte kırk beş mille gidiyoruz. Lan bardak terledi, bardak terledi. Görüyorsunuz arkamızdaki kömür müdür, çakıl taşı mıdır? Hop yavaş yavaş yavaş. Sola dönmemiz gerekiyor. Sola dönmemiz gerekiyor. Aynen. Sağa dönmemiz gerekiyor. Sola bakıp çıkalım. Aynen abi. Temiz. Tamam, kapan. Güzel. Görüyorsunuz. O oyun. Aa, arkada tır var. Yavaş kanka. Aynen. Selam. Sen ne iş yapıyorsun reis? Nereye gittiğimizi unuttum. Hangi şehre gittiğimizi unuttum. Ç-, çok garip isimleri var. Yani normal şehir isimleri ama ilk defa duydum. Bu kadar detaylı bir ş-, ülkenin şehirlerine falan bakmadım yani. Ee, acaba kaç kilometre hız sınırımız var? Şu an yüz dört bin euromuz var. yüz dört bin. Ters. Anladım abi. Biraz ayak uydurmam gerekiyor. Sağ direksiyonlarda sol tarafa geçmemiz gerekiyor. Onu tekrardan bir kafamıza sokmamız gerekiyor artık. Her se-, her seferinde unutuyorum.
Ya bu arada oyunu bilenler araç içi, araç içi dizayn nasıl oluyor, nasıl yapılıyor, onların hepsinde yardımcı olursanız çok mutlu olurum ve sevinirim. Yani oyunu tam bilmiyorum. Kendi aracım olduğu zaman büyük ihtimal yapabileceğim ama o, oyunda mesela bir öğreticisini falan herhalde izbe-, e, izlemek gerekiyor. Hadi abi düzgünce dönelim. Ee, kanal gidişatımız şu anlık iyi gidiyor. Fazla bir abone gelmese de, fazla bir abone akışı olmasa da izlenmeler yavaş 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 artıyor ki zaten daha yeni üç dört aylık bir kanalız. Ee, yine yani böyle ortalama iki güne bir, üç güne bir falan video atmaya çalışıyorum. Umarım hayırlısı olur adamızda. Biraz yavaşlayalım abi böyle dönerken. Aynen. Selamünaleyküm. Ah. Abi sabah olmasına rağmen yine de çok sıcak ya. Yani anlamıyorum. Yavaş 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 çarpmayalım, çarpmayalım. Aynen düzgünce gidelim ya. Zaten ters istikamette gitmişim. Şu an bir dakika elli altı mil yazıyor. Bir dakika onu bir düşürürsem ellinin altına. Ha, oyun bize zaten söylüyormuş. Kırmızı olarak gösteriyor mesela. Hız sınırını aşıyoruz falan gibisinden. Haritada da yazıyormuş zaten arkadaşlar. Yani biraz bakan kör olduğum için olur öyle şeyler. Şöyle orantılayalım. Aynen. Orantılı abi. Geçen videoda böyle manzarayı gösterim derken bir ton kaza yapmışım. Hız sınırını aşma, sınırını aşma, sınırını aşma, sınırını aşma. Ya yapma be. Yapma. Çok hızlı, çok hızlı geldim. Adamlar boşuna hız sınırı koymamış ya kanka. Ne taraftan gideceğiz? Ne taraf bakalım. Arkadan bakalım. Tamam, okey. Allah razı olsun kanka. Allah razı olsun senden. Yani cidden <laughs> karşımdan gelerek benim ne tarafa gideceğimi söyledi resmen. Hı? Lan şey açık kalmış. Okey, kapattım. Dur Allah'ım. Hız sınırını aşmayalım. Reis yavaş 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 yavaş. Sağa dönüş yapacağız. Kanka nasıl dönüyorsunuz öyle ya? Boş değil mi? Bomboş. Okey. Ve go. Otobana çıktık. Otoban demek rahat, rahat demek. Rahat ol, rahatsız demek. Bundan sonra abi dümdüz basacağız artık. Yapacak hiçbir şey yok. Aynen. Ops kardeşim yavaş.
Araba biraz zorlanıyor gibi ya. otuza tıkalı kaldık. Düz gideceğiz. Sola sinyal verdim, sola. Yavaş. Aynen. Biraz ilerleyelim artık yavaş yavaş. İlerlerken şöyle telefona falan bakayım. Bakayım neler var neler yok. Bugün on beş Temmuz. Arkadaşlar milli mücadele yok. Bugün on beş Temmuz. E, tabii ki de doğal olarak her Türk insanı gibi, her Türk vatandaşı gibi on beş Temmuz'a saygımız var. E, bir direnişimizin göstergesi yüzyıllar sonra. Yani ne kadar doğru Allah bilir orasını. E, biz sadece kendi Türklüğümüzden gurur duyalım. Kendi karakterimizden, kendi varlığımızdan, birliğimizden gurur duyalım, yeter bizim için. Hiç burada siyasete, felsefe falan yapmaya gerek yok. Ee, hangi şey bizim için hayırlıysa o olsun inşallah. Şu an doksan bir milimiz mi kalmış? Bakalım. doksan mille kilometre hesaplama kaç oluyor acaba? Dur bir bakayım. doksan bir mil kaç kilometre? doksan bir mil kaç kilometre? Heh. Ee, yüz kırk altı kilometreymiş. yüz kırk altı kilometremiz var. Yani ortalama aynen bir saat elli iki dakika falan. İyi abi, güzel, hoş. Ya bugün on beş Temmuz ama siz bunu büyük ihtimal ayın sonuna doğru izleyeceksiniz. Çünkü şu an on beş Temmuz olmasına rağmen bugün şey yüklenecek mesela. E, Valheim yüklenecek. E, ondan sonra daha dört beş video daha falan var. Onlar sırayla yüklenecek. Bu yirmi beşi, yirmi yedisi falan yüklenebilir bu video. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. Yani konuşmalar biraz geçe kalıyor. Şu an elli altı mil saatte elli altı mille gidiyoruz. Aynen abi. Ve bu oyunu aldığım laptopla oynuyorum. Görüyorsunuz. Yani ne kadar vid-, video en azından kaliteli gibi hisset. Yavaş yavaş. Yavaşla biraz Samet, yavaşla kanka. Oğlum ben yavaşlıyorum, yanımdaki adam o hızla gidiyor anasını satayım. Yavaşladığım halde yetişiyorum yani. Sen altmışa çıktın. Okey. Oo reis, ne yaptın lan sen? Niye bu kadar hızlısın? Adama yetişemiyoruz. Yavaş yavaş, arkadan geliyorlar.
Aynen abi. Reis biraz dur lan. <laughs> Yavaş yavaş. Lan adam uçtu uçtu gidiyor adam. Biz elli ikiden çıkamıyoruz ki. <clears throat> Lan W'ye daha sert bas lan, daha sert bas. Yok abi, imkanı yok. Geçemiyoruz. Bak bak bak. Hareketlere bak. Az kaldı abi. Ortalama yüz yirmi yüz on kilometre falan kaldı. Yavaş yavaş gidiyoruz işte. Eğer ileride hala YouTube'a devam edersem, e, kendi evime çıkarsam ileride, e, direksiyonlu, evet, direksiyonlu videolar gelecek. Kamera açısı güzel olan direksiyonlu videolar gelecek. Yakıtımız azalmış aslında biraz. Bakalım ileride var mı? Geniş haritayı nasıl alıyorduk? Geniş harita ileride var. Yakında Carlisle az kalmış aslında. Yakıt almaya gerek yok. Aynen. Yakıt almaya hiç gerek yok. Zaten bütün arabalar bizi paramparça etti. Abi biliyorsunuz, bakın araba sürerken sakın etrafınıza bakmayın. Bu kadar kontrol etmeyin. Kolay gelsin reis. Aynen abi. Daha şu an depoda montajlanmamış bir sürü yani birkaç tane Minecraft videosu var. Bir tane e, ejderhanı nasıl eğitirsin. Aha geçtik lan adamı. Tabii hız sınırını aşarsak geçeriz. Yapacak bir şey yok kanka. Şimdi hız sınırı düş düşmedi. Allah'ım şom ağzıma tüküreyim. Ya Rabbim. Hiç sıkıntı yok kanka. Az daha gidelim, sıkıntı yok. dört yüz yetmiş dört litre varmış. dört yüz yetmiş üç litre kalmış. Yetişiriz herhalde ya. Bir şey kalmadı zaten. kırk mil kaldı. Yani bir ortalama beş yüz metre, beş yüz kilometre falan var. Yok. elli kilometre olması lazım. Galiba. Aynen, bakın şehire giriyoruz büyük ihtimal. Oradan bakarız. Dur bakalım. Aha bu ne? Kanka traktör müsün oğlum, o ses ne? Dur. E- Edinburgh. Ha, Carlisle'ye gireceğiz. Sol taraftan Edinburgh'a girdiriliyorlar. Biz de Carlisle'ye gireceğiz. Carlisle. Carlisle. <laughs> Kanka gözükmüyorsun bile lan.
Nereye gitmem gerekiyor? Biraz genişleyelim şeye, haritaya. Sol taraf galiba Edinburgh. Biz dümdüz gidip ha, sağ tarafta kalıyor. Okey. Az bir şey kaldı zaten ya. Yakıtımız yeter. Sıkıntı olmaz yakıtta. altmış kilometre hızmış. altmış mil sınırımız. Şu an zaten elli beşteyiz. Bu ne kanka? Burada neler var? Carlisle, Liverpool, Manchester. Arkamıza bakalım. Biz sağa geçmek istediğimizi söyleyelim. Ve hız sınırını da aşmamak üzere. Aynen, hız sınırını aşmamak üzere. Şimdi bizi U dönüşü yaptıracak. O U dönüş yaptırmayacak. Dönüş yaptıracak. O yüzden yavaşlayarak, yavaşlayarak dönelim abi. Yavaş, yavaş. Neyse fazla hasar almadık Allah'tan ya. Aynen kanka, artık bit. Bit kanka artık. Sağ mı kırayım illa direksiyonu? Kapat kardeşim. Burada kırmızı ışıkta durduruyorlar bizi. Okey. Newcastle, Liverpool sol tarafta. Glasgow, Manchester sağ taraftan gidiliyor. Biz sol taraf, biz dümdüz gideceğiz. Euro Goodies. Hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi kardeşim. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah'ım. Şuna bakın. Şuna bakın. Şu. Abi, e ne yapacağız hadi. Hadi lan çekil.
Biraz da ortada. Hı. Kırmızı ışıkta mı geçeyim kanka? Onu mu istiyorsun? Oğlum ben senin kafanı gözünü kırarım ha. Oğlum sıkıntılı benmişim herhalde. Ben yine çift şerit sandım. Kusura bakma reis. Yanlışlıkla arkanda durduk ya. Carlisle'ye geldik. Az kaldı. Hop hop hop, hız sınırını aşıyorum. Radar var, radar var. Hadi yavaşla. Aynen kanka. Reis basıyor ya. Keşke biz de o kadar hızlı olsak. Hadi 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 hadi. Ve Carlisle'ye hoş geldiniz. Daha keşfedildi falan yazmadı ama yazar şimdi. Yazmadı. Daha önce geldim ben buraya. Heh, Carlisle keşfedildi. Aynen kanka. Hop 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 hop. Yavaş yavaş kanka. Aynen. Aynen. Hafif geriye gitsek. Mis. Şöyle mis, tamam. Yeşil yandı. Biz herhalde düz gideceğiz, anlamadım pek. Aynen düz gideceğiz. Reis, benim, benim sola dönmem lazım. Sola dönmem lazım. İzin ver. Adamsın. Adamsın. Adamsın, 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 adamsın. Selam. Selam, ben geldim. Kolay gelsin. Ne oldu lan, yanlış yere mi? Yavaş yavaş çarpma. Ha, ön tarafı park etmem gerekiyormuş kanka ya. Tedbiri elden bırakmayalım kanka, devam ki. Devam ki, devam ki. Euro Truck ki. Aynen. Aynen. Temiz. Temiz kanka. Çok güzel. Videomuzun sonuna geldiniz. Dorsayı bağlamayacağız kanka. Biz bıraktık bırakacağımızı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldiniz. Ne oldu lan? Yanlış mı yaptım? Tekrar alalım. Ee, ben anlamadım kanka şimdi olayı. Enter'a mı basacağım?
Abi yine mi aynı mevzular ya? Düzel kardeşim, düzel. Aynen. Tamam. Dümdüz. Dümdüz. Sadece düz. Aynen. Düzgün bir şekilde süper. Bağladım. Aa, <laughs> oğlum ben de diyorum ne oldu? Ne kadar para? üç bin dokuz yüz geldi. Lan zaten bizim takside verdiğimizi biz aldık lan geri. Neyse sıkıntı yok. Şimdi abi bankaya girip tekrar kredi çekebiliyor muyum? Çekemiyorum. Bunun taksitini... Oo. Yok kanka, önce bir araba almam gerekiyor. Çekici galerileri, banka, araç gezgini. Araç gezgini neydi? Çek, ne? Çeşitli çekici yapılandırmayı deneyin. Parayla mı? Dur bakalım, nakliye piyasası, tek seferlik. Aa, bir dakika. Serbest çalış. E-posta, radyo, dünya haritası, kaydet ve yükle, profil değiştir. İsim değiştirebiliyor muyum? Hayır kanka. Kendinden kaydedilecektir. Yok kanka sağ ol. Çekici galerilerine bakalım. Mesaj geldi. Buralar daha keşfedilmediği için. Dur, Mercedes'in oldu. Seçilen galeriye git kanka. Abi benim şu an yüz sekiz binim var. Ve yüz sekiz bin euroya alabileceğim hiçbir arabanın, arabanın olmaması. Yani bunları yavaş yavaş mı kasacağım anlamadım ki. Kariyere girdiğim zaman geç bunu kanka. Dur, kariyer ne var burada? Beceriler, dünya haritası. Banka, garaj yöneticisi. Kanka garaj mesela, garaj satın alma. Çekici parçaları. Ha, böyle yapıyoruz. Anladım abi. Çekici galerilerini. Tekrar şuna girelim bakalım, Scania. Seçilen galeriye git. Evet. Bir dakika. Bu benim arabam mı? Ha, alamıyorum. Özelleştir. Hmm, böyle özelleştiriyoruz. Anladım kanka. Bak bunu çözmem iyi oldu. yüz on üç bin ve alamıyoruz. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, şuna girip çevrimiçi satın al dediğimde internete mi atacak beni? Aa, tamam. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.